Sezonun ilk dolma biberini yapıyorum arkadaşlar. Ben de her zaman bu şekilde yapıyorum. Yaptığım tarifi size göstermek istiyorum. <clears throat> Malzemelerimiz: 1 bardak pirinç suda bekletilmiş birkaç saat, 3 adet soğanımız, burada baharatımız var arkadaşlar. Sumak, pul biber, kimyon, 2 yemek kaşığı salça ve en önemlisi arkadaşlar reyhan. Mor reyhan inanılmaz tat veriyor dolmalara. Gerçekten çok güzel oluyor. Eğer şimdiye kadar yapmadıysanız muhakkak içine koyun. Çünkü reyhan gerçekten dolmalara, sarmalara inanılmaz tat veriyor. Evet arkadaşlar, burada yarım kilo dolmalık biberim var. 2 tane de böyle kapya biber koydum. Tabii ki bu arzuya bağlı. İsteyen istediği kadar yapabilir. Bir kaşık tuz kullanacağım. Bir tatlı kaşığı yeterli. Salçada biraz tuz var. Ve benim az tuzlu yemem gerekiyor. Ondan dolayı tuz az kullanıyorum. Ve arkadaşlar burada 400 gram kadar, 400 gram tam değil ama ben 400 gram diyeyim size. 400 gram kadar kıymam var. Burada biberleri ayıkladım. Biberlerin ucundan kopardıklarım. Yani burada biber ve maydanoz var arkadaşlar. 3 diş de sarımsak var tabii. Bu şekilde malzemeleri olduğu kadar zaten açıklamaya yazıyorum. Bu şekilde biz çok seviyoruz. Salça ev salçası arkadaşlar. Salçam az kaldı. Bitmek üzere. Sanırım bu sene yapamayacağım. Çok az eğer yapsam da size göstermek için yaparım. Yani video yapmak için yaparım belki. Biraz rahatsızlığımdan dolayı yapamıyorum ağır şeyler. Ve arkadaşlar inanın ben daha önce de kullandım bu tür şekilde. Burada ince, yani orta şekilde kıyılmış 1-2 kaşık ceviz koyuyorum.
2 yemek kaşığı diyebiliriz tepeleme. Gerçekten bu da çok inanılmaz bir tat veriyor. Şimdi bütün bu malzemelerimi karıştıracağım ve sonra biberleri dolduracağım. Arkadaşlar tabii ki yağ da koyacağım. Yağsız olmaz değil mi? <laughs> Zeytinyağı koyacağım tabii ki. İsteyen istediği yağ koyabilir. Bu şekilde biz bol yağlı seviyoruz. Daha doğrusu ben bol yağlı severim. Dolmayla sarmayı. Bütün malzemeleri karıştıracağım. Ondan sonra dolduracağım. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi dolmalarımızı dolduruyoruz. Ellerimizi sabunlayıp elle iyicene yoğuruyoruz. Ve yemekte, mutfakta hijyen çok önemli arkadaşlar. Ben hijyene çok önem veririm. Kesinlikle. Önemli çünkü hijyen. Evet arkadaşlar. Yoğurt mayalamıştım. Orada kirlilik yaratıyorsa ondan dolayı özür dilerim. Bugün yoğurt günüm. Dışarıdan yoğurt sevmiyoruz biz. Yani bana göre yoğurt bile değil gibi. <laughs> O derece düşünüyorum. Yıllardan beridir hep mayalarım ben yoğurdum evde. Bu şekilde dolduracağım arkadaşlar biberlerimi. Evet. Aynen bu şekilde. Bu şekilde dolduracağız. Hepsini bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Dolmamızı doldurmayı bitirdik. Şimdi ne çok dolu ne az olsun. Ben daha önceleri dolmaların içine ya da sarmaların içine soğanını kavururdum, pirincini falan ya da bulgurunu, bulgurla da yaparım ben genelde. Kavururdum. Ama baktım ki böyle daha güzel oluyor. Öyle de denedim, böyle de denedim. Hem çok zahmetli oluyor hem de hiç gerek yok. Böyle daha lezzetli oluyor. Kavurmaya gerek yok.
Gerek duymadım ben yani. Böyle daha hoşuma gitti. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu tür videoları daha da fazla göstermem için arkadaşlar beni desteklemenizi, kanalıma abone olmanızı isterim. Beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Daha da başka başka tariflerde, yemeklerde, salatalarda çeşit çeşit her çeşit yemek yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim. Şimdi en önemli noktaya geldik. Burada bir kaşık salça var. Bu salçayı ıslatacağım. Sulandıracağım yani. İyicene. İçme suyuyla sulandıracağım. Ve yağ koyacağım içine arkadaşlar. En önemli nokta. Gerçekten böyle yağla ve salçalı suyla pişerse gerçekten çok lezzetli oluyor. İçme suyuyla yapacağım. Sıcak su olmaz. Böyle sulandırıp yağla suyla birlikte dolmalarıma koyacağım. Dolmalarımın üstünü domatesle kapladım böyle. Evet. Şimdi pişirmeye bırakacağım onu. Dolmalarımızı pişirmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dolmamız pişti. Şimdi servis yapacağız. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir sonraki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.